Bugün sanat galerisi gibi bir mobilya mağazasına getirdim sizi. Bunun için daha sonra teşekkür edersiniz bana. İçeride inanılmaz bir Art Deco yaşam alanı var. Hızlıca size onu göstereceğim. Nasıl mağaza ama? Dediğim kadar var değil mi? Şimdi takımın başındayız. Art Deco tasarım özelliklerini şöyle bir internette araştırın. Ne kadar madde görecekseniz işte hepsi bu takımın özellikleri arasında. O yüzden dikkatli izleyin. Şimdi biraz daha yakından bakmaya başlayalım. Bu stilin en önemli özelliği aslında bir sentez oluşu. İçinde modern öğeler de barındırıyor, klasik öğeler de barındırıyor. Tabii ki bir avantgard model kadar süslü, şatafatlı değil ama modern takımın bir sporluğu da yok. İkisinin arasında bir yerlerde. Dolayısıyla pek çok kişiye hitap ediyor. Böyle sessiz lüks kavramını da biraz temsil ediyor. Eğer ön yargınız varsa biraz daha bekleyin, ayrıntılarına bakalım. Takımın klasik ve lüks algısına vurgu yapan pirinç detaylardan bahsedelim. Hem koltukta, hem sehpada, hem konsolda, hem masada bu stilin olmazsa olmazları arasında. Diğer bir özelliğimiz de lüks kumaşların kullanımı. Kadife, saten, şönil, deri gibi şatafatlı kumaşlar kullanılıyor. Burada da çok güzel bir kadife kumaş var. Gerçekten dokunmanızı isterdim. Olmazsa olmaz özelliklerimizden bir tanesi bu siyah parlak yüzeyler. Çizilmeye karşı biraz daha dayanıklı polyester malzemeden yapılmış. Burada çok güzel pentür bir desen görüyoruz. Geri kalan takımın bütün ahşap yüzeylerinde bu desenin devamını görebiliriz. O kadar güzel cilalanmış gibi görünüyor ki neredeyse bir siyah ayna gibi. Yine karakteristik özelliklerinden biri de bu geometrik desenler. Bunları hem kumaşlarda görebiliriz hem de oval hatlarla keskin hatların bir arada kullanıldığı mobilyaların tamamında görebiliriz. Son özelliğimiz de yüksek kontrastın bir arada kullanılması olsun. Siyahla beyazın bir arada kullanılması gibi bu takımda da gördük. Şimdi günlük kullanımda şıklığı arayanlar için Art Deco stil bence harika bir seçenek. Uz Mobilya'daydık. Çok güzel bir takım inceledik. Görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.